Değerli Kanal B izleyicileri merhabalar. Başkent Durağı'na hoş geldiniz. Bir yaz sıcağında bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Programımızda değerli bir konuğumuz var. Doktor Sibel Sezer Hanımefendi, TÜDAV Genel Sekreteri, TÜDAV'ın açılışı Türkiye Deniz Araştırmaları Vakfı. Sibel Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz çağırdığınız için.
Rica ederiz. Evet, bugün biz e, konumuz Türkiye ve denizlerimiz olacak. Ancak ben önce her zamanki gibi formatımız gereği haftanın sözüyle girmek istiyorum. Cemal Süreyya'nın bir sözü. Diyor ki, şimdi diyorum, şimdi bir deniz, denizde vapur, gökyüzünde martı, semaverde çay olmalı, bir de çaya yaren. Evet, Sibel Hanım tekrar hoş geldiniz. Buyurun, söz sizde efendim.
Hoş bulduk. Ee, çok teşekkür ediyorum. Ee, şimdi bildiğiniz gibi Türkiye denizlerle çevrili güzel bir ülkemiz. Yani her yerimiz üç tane denizle çevrili bir ülkede yaşamamıza rağmen e, çok e, deniz konusunda yapmamız gerekenler çok fazla. E, Biz Türk Deniz Araştırmaları Vakfı olarak e, yirmi beş yıldır bu konuda çok özveriyle çalışmalarımızı yürütüyoruz.
Evet.
E, Temel hedefimiz aslında bir nevi düşünce kuruluşu gibi düşünebilirsiniz bizi. Çünkü bilime, evet, yani çünkü bilime ve araştırmaya çok önem veriyoruz.
Sivil Toplum Kuruluşu. Evet.
Zaten kurucularımızın birçoğu akademik kadroda, yani üniversite çalışanları, bilimi her şeyin önünde tutan, öncelikli olarak gören kişiler. Dolayısıyla bu araştırmaları, bilimin, bunların sonuçlarını yaymak, yaymayı hedefliyoruz. Yani hem halka hem de farklı farklı ilgi gruplarına. Çünkü denizlerden biliyorsunuz birçok kişi faydalanıyor ve deniz, yani birçok ekonomik sektör, balıkçılık, turizm olsun, çok farklı sektörü etkiliyor. Dolayısıyla bu kişilerin, eee, denizler hakkında bilgilerinin artması gerekiyor ki yani denizel biyoçeşitlilik nedir, nasıl korunur, deniz politikaları nedir, eee, ekonomik, eee, faydası nedir, eee, koruma alanı nedir? Böyle genel bilgiye sahip oldukça insanlar daha fazla sahip çıkıyor.
Evet.
Dolayısıyla biz olarak, eee, hem bilgi, eee, araştırma yoğun çalışıyoruz. Yani bilgi üretiyoruz, araştırma yapıyoruz ve daha sonra bunları yaygınlaştırmak için birçok proje yapıyoruz. Aktif alanda pek çok projemiz de bulunuyor.
Peki ben söze şöyle girmek istiyorum.
Kısaca.
Bildiğim kadarıyla Beykoz'da değil mi efendim der, vakfımız, merkezi?
Evet, evet.
Şube var mı? Artı arkasından misyon ve vizyonunuzu kısa kısa açıklarsanız daha sonra da projelerinizi teker teker konuşalım efendim.
Tabii ki. Evet, yani hatta Beykoz'da o kadar güzel ki vakfımızın manzarası işte Boğaz ve, eee, direkt, eee, izlediğimiz, seyrettiğimiz, eee, dalyan balıkçıları, yani sürdürülebilir balıkçılık ve dalyan balıkçıları birebir çok yakın çalışıyoruz. Yunusların geçtiğini görüyoruz. Yani, eee, yaşıyoruz biz bu işi yaparken. Eee, bekleriz de Beykoz'a. Eee, şimdi bizim misyonumuz aslında, eee, deniz konusundaki, eee, bilgi üretmek, araştırma yapmak, bunu yaymak ve halkın bu konuda özellikle işte gençlerin, eee, bu denizlerle yakın çalışanların, eee, bilgisini arttırmak, bilin-, bilgi düzeyini arttırmak ve sahiplenmelerini, yani bu konulara sahiplenmelerini sağlamak.
Evet, ziyarete geleceğiz.
Ben de bu konuda bir şey yapmalıyım ki denizel biyoçeşitliliği koruyayım. Ben de bir şeyler yapmalıyım ki denizi, e, kirletmemeliyim. Yani, e, bu bilinç çok önemli. Çünkü aksi takdirde işte görüyoruz insanlar yelken yaparken pet şişelerle su içip denize atabiliyorlar. O her bir pet şişenin zararını, e, anladığı zaman bu gibi davranışlar, e, azalıyor. Dolayısıyla, e, yani işte herkes kendi matarasıyla giderse bu azalır gibi. Yani biraz davranış biçimini değiştirmek, sahiplenmeyi arttırmak. E, hedefimiz bu. E, vizyon olarak da şunu söyleyebilirim. Bunu ben kişisel olarak söylüyorum. Yani öyle bir ülkede yaşamalıyız ki tüm burada yaşayan insanlarımız denizle yakın, iç içe olduğunu anlayıp ona göre davranmalı. Yani bunun bilincinde olmalı, buna göre davranışlarını, hedeflerini belirlemeli. Ee, ne bileyim, e, en basitinden yüzme öğrenmeliyim demeli. Çünkü etrafım deniz dolu. Böyle, e, ufaktan büyüğe bütün bu, e, değişik davranışların, e, işte denize sahiplenme yönelik değişmesini sağlıyoruz.
Evet.
Öyle diyebiliriz.
Evet. Peki e, projelerinize gelin. Çok proje var. Ben biraz vakfınızı inceledim tabii. İsterseniz e, siz bahsedin.
Evet.
Çok seviniriz.
Tamam.
Şimdiki projeleriniz nelerdir?
Şimdi şöyle diyebilirim.
Daha doğrusu bölümleriniz var.
Hı.
Yani çok farklı dallarda çalışıyor.
Aynen, aynen.
İsterseniz biraz bunu bahsedin, sonra projelerimize geçelim.
Şimdi tamam.
Evet.
Bölümlerimden, evet, bölümlerimizden bahsetmek isterim. E, demin de bahsettiğim gibi bilgi üretmek çok önemli. Dolayısıyla yayınlarımız çok bizim için kritik öneme sahip. E, düzenli olarak Akdeniz ve Karadeniz dergisi e, hazırlıyoruz. Kitaplarımız var, dergilerimiz, raporlarımız. Dolayısıyla yayınlar çok önemli bir yer teşkil ediyor. E, bunun dışında e, deniz, yani alanlarımız var e, çalıştığımız. Karadeniz ve Akdeniz, Marmara, Ege. Bunların hepsinde ayrı ayrı çalışıyoruz. Çünkü bildiğiniz gibi denizlerin farklı özellikleri var. İşte mesela Marmara'da müsilaj konusunu yirmi yıldır dile getiririz, uyarı, uyarılarda bulunuruz. Düzenli kongreler, toplantılar yaparız, yayınlar yaparız. Dolayısıyla bunu yaparken işte hem siyasetçileri uyarırız hem bilim insanlarını bir an evvel harekete geçelim diye. Yani bir nevi e, buradaki amacımız e, bu krizi önleme, önlemek. Yani işte biliyorsunuz Marmara'daki müsilaj sorunu e, bir sürpriz değil bizler için. Bu konuda hep çalıştık ve uyarılarda bulunduk.
Evet.
İşte dolayısıyla her denizin farklı özelliği var. O özelliklere göre işte Akdeniz biliyorsunuz denizel biyoçeşitlilikte en zengin denizlerden birisi dünyada. Dolayısıyla oranın denizel biyoçeşitliliğini korumak için ne bileyim deniz koruma alanları geliştirmek, bu konuda devletle çalışmak, S T K'larla çalışmak, oradaki yerel halkla çalışmak, bunları
Belediyelerle çalışmak.
belediyeler olmazsa olmazı, bu konuda ne, ağlar geliştirmek.
Evet.
Dolayısıyla yani Karadeniz deyince mesela şimdi biliyorsunuz Ukrayna-Rusya savaşı yüzünden birçok çevreye zararı net olarak görüyoruz ve bu konuda mesela Ankara Üniversitesi ile ortak çalışmalar yürüttük Siyasal Bilgiler Fakültesi ile.
Maalesef. Evet.
Nasıl bir etki var, ne yapabiliriz? Burada yani bu savaş suçuna kadar gittiğini düşünüyoruz bazı konularda. Biliyorsunuz işte bunun etkilerini haberlerde de gördük. İşte oradaki deniz canlılarına zarar oluyor. Dolayısıyla her denizin farklı özellikleri var ve bizim açımızdan tabii denizel biyoçeşitliliği öne çıkararak o denizleri, o denizlerde, farklı bu denizlerde çalışmalar yürütüyoruz. Onun dışında tabii iklim değişikliği. İklim değişikliği biliyorsunuz herkesin ağzında bu aralar, yani hepimizin en büyük endişe konusu.
Küresel ısınma.
Ee, evet, biz ama onu sırf ısınma olarak görmüyoruz. İklim değiş-, değişiyor çünkü farklı farklı e, iklimsel e, değişiklikler oluyor. Dolayısıyla e, bunu da biz on beş yirmi yıldır çalışıyoruz. Bunlar da hiç sürpriz değil. Akdeniz mesela tropik alana giriyor. E, dolayısıyla Akdeniz'deki iklim, bütün Akdeniz havzasında büyük iklimsel değişiklikler, sıcaklık artışı özellikle çok fazla oluyor. E, bu da denize tabii çok, e, yani çok üzücü etkileri var. Şimdi biz o etkileri nasıl azaltırız? İklim değişikliğinde iki önemli konu vardır. Bir, e, mitigasyon dediğimiz azaltım. İkincisi de uyum. Şimdi deniz konusunda biz daha çok uyumda çalışıyoruz. Çünkü Denizlerdeki etki değiştikçe mesela ısı artıyor, asidif-, asidifikasyon oluyor, işte deniz seviyesinde biliyorsunuz yükselişler bekliyor. Yani farklı farklı etkiler oluyor. Bunlara karşı nasıl biz bir tedbir alabiliriz? Uyum budur. Oradaki mesela yerel halkı nasıl daha dirençli hale getiririz? Bir örnek vermek istiyorum. İklim değişikliği, temel neden iklim değişikliği olan birçok farklı e, tür geliyor, yabancı türler geliyor. Bu hem iklim değişikliği, yani deniz ısısındaki artış hem de Süveyş kanalından, ama o da bir temel nedeni e, iklim değişikliği diyebiliriz. E, başka nedenleri de var tabii ama türlerde değişiklikler var. Yani e, mesela deniz anasında çok ciddi artış görülüyor. İşte haberlerde hep görüyoruz aslan balığı, yılan, yani e, birçok değişik tür geliyor ve bunların bazıları zehirli. Mesela bizim bir projemiz var, Ya Yakarsa. E, deniz anası gören kişilerin hemen bize bildirmelerini istiyoruz resmini çekip ve çok güzel de geri bildirim alıyoruz. Bu deniz analarından bazıları inanılmaz zehirli ve e, yıkamakla...
Hangi denizlerde özellikle?
E, var her yerde, Akdeniz'de, Ege'de e, görüldü.
Marmara'da da var mı?
Datça'da mesela geçen hafta çok e, hoş, yani zehirli türler görülüyor. Şimdi burada önemli olan bu gibi e, e, yabancı türleri gördüğümüz zaman e, ne yapmalıyız? Tıp sektörü bu konuda hazırlıklı olmalı. E, sabunlu suyla yıkayarak mesela o yaraya daha fazla zarar veriliyor. Onun farklı tedbirleri var. Dolayısıyla bu bir uyum çalışmasına bir örnek. Değişen denizlerimizde ve bu değişen dünyada ne gibi tedbirler almalıyız? Özellikle iklim değişikliğindeki uyum çok önemli bir çalışmadır. Ve bütün bu uluslararası konjektürde, uluslararası platformlarda çok yani ön plana çıkan bir konudur. Biz de Türkiye olarak bu konuda çalışmalar aslında aslında Türk yani A B projesi, A B destekli projelerde başlamak üzere bu konuda. Nasıl dayan, nasıl dirençli hale gelmeliyiz? Başka iklim değişikliğinden daha sonra tekrar belki bahsederiz. Balıkçılık tabii çok önemli bir alanımız. Özellikle sürdürülebilir balıkçılık, işte yasa, yani e, yasalara e, yasalara uygun balıkçılık, sürdürülebilir. Yani bunun birçok alt alanı var. E, bu gibi konular. E, tabii çok önemli, bahsettim, yine bahsedeyim. Denizel biyoçeşitlilik. Şimdi biz bu temel alanlarda çalışmalarımızı yürütüyoruz ama hepsinin hedefi denizde ne aktivite yaparsak yapalım denizel biyoçeşitliliği ön planda tutarak bu işleri yapmalıyız. Bunu yapmak için de ne var, ne olacak, ne oldu, yani bu bilimsel verileri elde etmeliyiz ki Eee, değişimi daha iyi, eee, ortaya koyalım.
Peki ben Sibel Hanım burada söze şöyle girmek istiyorum. Yani tabii ki çok her tarafımız deniz. Küçük, büyük ada, şey göllerimiz de var. Göllerle ilgili çalışma yapabiliyor musunuz? İç deniz dediğimiz ya da büyük göllerimizle? Yok herhalde, değil mi? Var mı efendim çalışmanız?
Yani, eee, ge- gerektiğinde yapıyoruz tabii ama bizim önceliğimiz, eee, denizler.
Yapıyorsunuz.
Eee, evet.
Peki üniversitelerle bağlantılarınız oluyor mu? Sahillerdeki üniversite.
A, evet, çok güzel soru. Zaten bizim, eee, yönetim kurulundaki herkes, eee, üniversite, eee, mensubu, üniversite çalışanı hemen hemen herkes.
Evet, akademik kariyerli. Evet.
Ha, akademik, eee, olarak, eee, üniversitelerle değişik projelere göre farklı işbirlikleri yapıyoruz. Mesela, işte, şimdi Karadeniz'de bir tane Horizon twenty twenty projemiz var. Onu ODTÜ'yle ortak yapıyoruz. Eee, İstanbul Üniversitesi'yle ortak projeler var. Yani, eee, tabii Akdeniz Üniversitesi, yani yapılan projeye göre özellikle yereldeyse hem üniversiteler hem yerel yönetimlerle hep ortak.
Bölgeye göre. Evet.
Oradaki s- orta yerel sivil toplum kuruluşları olabilir. Emm, tabii öğrenciler, yani, eee, öğrencilerin aslında, hani, benim arzum daha fazla ilgi göstermeleri. Çünkü, eee, bu deniz konusu çok Türkiye için elzem bir konu ve inanın Avrupa Birliği'ne baktığımızda çok fazla sayıda gönüllü, çalışan ve tabii çok da fon var orada. Eee, bizim de kendi denizlerimize sahip çıkmamız gerekiyor. Aksi takdirde, eee, sahip çıkacak, yani gençlik bu konuda sahip çıkmazsa ileriye dönük, eee, hani, sorunlar yaşayabiliriz. Bir de çok keyifli.
Peki ben şöyle söze girebilir miyim müsaadenizle? Dün biraz Kadıköy'de rıhtımda oturdum. Çok seviyorum. Ee, bir iki saat hem güneşlendim hem çay kahve içtim.
Evet.
Şimdi o vapurlar iniyor, çıkıyor. üç dakikada bir, beş dakikada bir o kadar çok insan hareketi var.
Evet.
Ee, acaba e, sadece akademik anlamda değil de böyle halka ne bileyim vapurlarda, rıhtımlarda bu çalışmaları gönüllülerle, her vapurda bir gönüllü gibi bir projeyle anlatılabilir mi çalışanlarla, belediyelerle ortak?
Evet.
Aklıma o geldi. Dün sizle de program yapacağım için.
Çok güzel olur. Yapalım öyle bir proje.
Evet.
<chuckles> Yapalım bir proje. Yani tabii, eee
Yani halka inmeden, halka dokunmadan bunlar sanki biraz şeyde kalıyor gibi böyle projeler, sivil toplumda. Türkiye'nin en büyük açmazı o gibi geliyor Sibel Hanım. Yani ben de biraz sivil toplum gönüllüsü olduğum için her yerde olmak isterim elimden geldiğince.
Evet.
Mesela yayınlarınızın dağıtılması vapurlarda, dergilerinizin rastlamıyoruz, yapılamaz mı?
Çok hak Yani, tabii yapıyoruz. Tabii siz, eee, de rastlamamış olabilirsiniz ama tabii biz bu konularda çok ciddi çalışmalar yapıyoruz ama bu süreklilik, eee, konusu önemli. Yani bir çalışma yapılıyor, eee, bir dönem. Ondan sonra onun sürekliliğini sağlayabilmek önemli. E, bu da Takdir edersiniz ki fon burada önemli.
Zaten benim de bahsetmek istediğim o.
Yani biz şimdi mesela Antalya Belediyesi ile çok büyük bir proje yaptık.
Tabii.
Eee, A B'den, eee, fon desteği aldık ve, ımm, A B hibesi aldık. Antalya Belediyesi ile ortak yaptık ve orada iklim değişikliğinin özellikle Antalya'yı nasıl etkileyeceği ve halk bu konuda ne yapabilir konusunu çok işledik. E, karık, çocuklara karikatür kitaplar yapıp bütün okullara dağıttık. E, festival yaptık. Çok büyük bir festival yaptık ve o festivalde mesela aslan balığı, evet çok tehlikeli, zehirli ama doğru yöntemlerle pişirmek mümkün. Bunları öğrettik. Yani, e,
Aslan balığı dediğiniz balon balığı mı? Bir de Jap balık ba- balon balığı diye bir şey var zehirli.
balon, e, yok aslan. Yani, e, yani önemli olan şu, e, farklı türler geliyor Türkiye'ye. Bunların bazıları zehirli oluyor. E, fakat bunların, e, doğru yöntemlerle tutması mümkün, pişirmesi mümkün ve biz bunların hepsini, e, halka, e, öğretiyoruz. Fakat süreklilik önemli. Şimdi biz bunu yaptık, iki yıl, e, üst üste yaptık. Şimdi Antalya Belediyesi bilemiyorum belki bunu, e, sürekli hale getirir. Ama buna bütçe ayırması gerekiyor. Dolayısıyla buradan da sizlere, e, çağrım diyeyim. Mesela bizim bağış kampanyamıza biraz destek olunması. İnanın neredeyse hiç, e, yani çok az bağış alıyoruz. Çünkü insanlar bu, yani bunu bir, e, adet yerine get-, e, getirmeyi henüz Türkiye'de öğrenemedik. Yani mesela ben, e, yurt dışında çok bulundum. E, düzenli olarak, e, bağışta bulunuyor oradaki halk. Şimdi belki bu program sayesinde biraz bağış oranımız artar. Çünkü o bağış olursa biz de mesela bu yaptığımız, e, kitapları, yayınları daha, ya, daha fazla kişiye yayarız.
Muhakkak.
Mesela bir örnek daha vereyim. E, bu, e, özellikle yabancı türler, e, sizi, yani bir diyelim ki bir turisti yaktı, şişti. Ne yapılacak? Biz bunların hepsinin posterlerini hazırladık. Yabancı türler ne? İşte demin bahsettiğiniz gibi balon, aslan, bu balıklar, ana, deniz anası, e, bunlar sizi yakarsa ne yapmak gerek? Hangileri zehirli, hangileri değil? Hepsinin posterini yapıyoruz. Turistik yerlere dağıtıyoruz. E, fakat işte, e, bunu her yıl yapamıyoruz. E, bu hepsini biz aslında özverili bir şekilde yapıyoruz. Genelde, e, vakıftaki hocalarımız gönüllü olarak bunları hazırlıyorlar. E, çünkü kâr amacı güt-, kâr amacı güt-, gütmediğimiz için, e, e, yani çoğumuz, e, hayır, biraz şanslı bir
Muhakkak. Peki bu konularda Turizm Bakanlığı falan devreye girmiyor mu? Hükümet, Turizm Bakanlığı, yerel yönetimler dışında.
e, yani ancak, e, onlar tabii yani proje olur da destek olunuyor. Proje dışında, e, özel sektör bazı konularda destek oluyor. Marmara Konferansı, Marmara Denizi Sempozyumu düzenledik. Marmara ve müsilaj krizinden sonra ve Marmara Denizi'nde acil eylem planı neler yapılabilir, bunların hepsini görüştük. Bu, e, Yani bunun dışında tabii, eee, biz vakıf olarak, eee, çok, ııı, ciddi bir gönüllü, ııı, tabanına sahibiz. Yani özellikle üniversite akademik kadrodan, üniversitelerde çalışan hocalarımız birçok projede gönüllü olarak destek sağlıyor.
Evet.
Özellikle bilimin, eee, yara bilimin çoğalması konusunda yayınlara destek oluyorlar. Dolayısıyla, emm, çalışma alanlarımız bu şekilde.
Peki efendim, o zaman ben başka başlığa geçeceğim.
Evet.
Mavi ekonomi nedir? Gündemde çok konuşuluyor. Daha sonra da deniz okuryazarlığıyla konumuzu, programımızı bitireceğiz.
Evet. Evet.
Buyurun efendim.
Emm, mavi ekonomi, eee, TÜDAV için çok önemli. Çünkü, eee, çok büyüyen bir sektör. Yani özellikle mesela Avrupa Birliği'ne baktığınızda, Birleşmiş Milletler'e baktığınızda mavi ekonomiyi ama sürdürülebilir mavi ekonomiyi öncelikli alan olarak belirlemişler. Eee, bu kapsamda Türkiye'nin de, eee, A B'ye ve Birleşmiş Milletler'e uyumlu bir şekilde stratejiler geliştirip eylemler ve, eee, hareke-, yani harekete geçmemiz gerekiyor bu konuda.
Yani amaçlanan nedir?
Eee, sizin
Seyircilerimize açıklar mısınız mavi ekonominin?
Amacı, eee, ma-, evet açıklayacağım. Mavi ekonomi dediğimiz zaman, e, denizden faydalanan ekonomik sektörleri içeren bir bütün olarak düşünebiliriz. Bunun içinde tabii daha geleneksel sektörler var. E, Türkiye için geleneksel sektörler balıkçılık, kültür, turizm, limanlar, deniz ulaşımı, e, gibi konular. Yani bu, bunlar temel geleneksel alanlar.
Anladım.
Bir de daha, e, yeni alanlar var. Mesela rüzgar enerjisi, e, işte, e, madencilik, e, bunun gibi farklı, e, alanlar var. Yeni gelişen. E, rüzgar enerjisi, hı?
Liman demişken ben söze girmek istiyorum. Liman dediniz. Behçet Necatigil'in çok güzel bir liman şiiri var. Diyor ki, güçlü fırtınalarda direkleri kırılmış, gemiler bize sığınır, bulduk sanırız. Görmezler, varsa yoksa uzaklar. Onarırız, giderler, kalırız. Sonra gecelerde son, bu son olsun, son. Gönderme, engine yalvarırız. Sonra büyük, daha da korkunç yalnızlığımız demiş. Evet. Peki ben şey diyeceğim, eski limanlarımız var, yeni yatırımlar var. Bunların deniz kirliliğine, çevre kirliliğine katkısı ya da zararları ne oluyor? Bunları açabilir misiniz biraz da?
Evet, şimdi, e, limanlar, e, biliyorsunuz geleneksel bir sektör ve, e, Türkiye için de çok ö-, önemli büyük bir sektör. E, şimdi sürdürülebilir mavi ekonomi deyince limanların, e, daha böyle, hmm, sürdürülebilir hale getirmesi, yani teknolojiyi daha iyi kullanması, dijitalleşmesi, e, dolayısıyla daha hani yeşil liman dediğimiz, e, yeşil limanların desteklenmesi gerekiyor. E, böylece hem çevreye zararı azalır, e, elbette oradaki özellikle limanların inşası sırasında tabii çok ciddi bir, e, ekolojik bozulmaya neden olunabilir. E, yönetilmesi sırasında, e, yani bunun birçok e, katmanı var. Fakat yeşil limana dönüştüğümüz zaman, dönüştürebilirsek bütün bu kirliliğin önlenmesi olsun, e, e, ne bileyim temiz enerji kullanımı olsun, mesela düşük karbonlu yönetim, birçok bunun farklı katmanı var. E, dolayısıyla e, evet, yeşil limanlara geçişin olması gerekiyor ve olmazsa da şöyle bir risk var. Avrupa yeşil limanlara dönüşümü sağladı. Bu konuda çok büyük fon veriyor, araştırmalar yapıyor ve yeşil limanlar mesela düşük karbon e, ile yönetilen limanlar istiyor örnek. Eğer Türkiye bunu yapamazsa e, birçok e, yani ticaretten kaybımız olacağız, rekabet gücümüzü azaltacağız. Dolayısıyla Türkiye'nin bu dönüşümü sağlaması gerekiyor. Bakın size bir rakam vereceğim. Şimdi Avrupa Birliği sürdürülebilir mavi ekonomiyi öncelikli alan olarak belirledi. Neden? Çünkü istihdam, inanılmaz bir istihdam, dört buçuk milyon insanı istihdam yaratıyor mavi ekonomi dediğimiz. dört buçuk milyon A B kapsamında, A B'de. yüz seksen beş milyar euro gelir elde ediyorlar. Yani e, brüt katma değeri diyelim.
Evet.
Hani çok büyük bir ekonomik sektör ve bunun sosyal ve e, e, özellikle sosyal ekonomik yansımaları çok fazla. Şimdi biz Türkiye'de bunu yapabilmek için çok iyi bir yönetişim modeli gel-, bel-, e, geliştirmemiz gerekiyor. Yani, e, hem, e, yani devlette, bakanlıkta, şimdi bir sorun, sekiz bakanlık bu konuyla ilgileniyor Türkiye'de. sekiz, on, hangi konuyu ele alırsak. E, dolayısıyla bakanlıklar arası bu konuda biraz, e, örtüşmeler oluyor.
Sibel Hanımcığım, isterseniz bu bakanlık falan işine girersek herhalde bir başka program yapmamız gerekecek.
Hı.
Söz verdim zaten.
Yok, doğru.
Siz de aldık.
Şunu söyleyeceğim. E, bunun Türkiye, şunu söylemek istiyorum.
Evet, son sözlerinizi alırsam ben programı bitireceğim efendim. Evet.
Son sözüm, e, Türkiye bir, her tarafı denizlerle çevrili bir ülke, üç tarafı denizlerle çevrili bir ülke olarak hem, e, devlet olarak öncelikli olarak stratejiler belirlenmesi gerekiyor, e, eylemler yapılması gerekiyor ve tek elden yürütülmesi gerekiyor. Ve en büyük arzumuz bunu yaparken tabii, e, sivil toplumu, gönüllüleri, üniversiteleri de, e, sürece dahil etmesini arzu ediyoruz.
Bu iş içine katma.
Bu yüzden de okur yazarlığı arttırıyoruz. Çünkü bilinç arttıkça sahiplenme de artıyor.
Yani bahsettiğimiz, yani deniz okur yazarlığı da o herhalde sanırım, değil mi?
Denizlerimizi sevelim, koruyalım.
Bir maddemizin biri de oydu. İşte bu arada ben haftanın sözcüğünü de bahsetmek istiyorum.
Evet.
Atlamayalım, unutmayalım. Oşinografi.
Evet.
Bildiğimiz gibi bu bin sekiz yüzlü yıllarda literatüre girmiş. E, deniz ve Okyanus bilimi diye geçiyor. E, üç dört dalı var aslında. Fiziksel, kimyasal, biyolojik ve jeolojik alt dalları var. İsterseniz bu konuda da sizin son sözünüzü alayım. Ben Kültür Panosuyla efendim programımızı bitireceğim. Katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Tamam. Evet, Oceanografi bizim vakfın zaten kurucuları, kurucusu Bayram Hocamız. Yani oceanograflar bizim derneğe destek oluyor. Ben iktisatçıyım. Dolayısıyla deniz bilimi bir bütündür. Bunun fiziksel, kimyasal, sosyal, ekonomik boyutları çok önemlidir. O yüzden sürdürülebilir yönetim diyoruz. Yani bilmiyorum bu konuda başka ne diyebilirim. Fakat deniz okuryazarlığı dediğimiz zaman biz sadece bilimsel değil, aynı zamanda ben birey olarak ne yapabilirim, kirliliği nasıl engelleyebilirim, politik, ekonomik, siyasal, istihdam birçok alanda denizler bizim hayatımıza nasıl katkı veriyor ve biz denizlere bunu nasıl, yani borcumuzu nasıl ödeyebiliriz, bir nevi öyle diyeyim. Çünkü iç içe yaşıyoruz toplum olarak.
Çok çok teşekkürler. Sağ olun. Çok mersi. Evet değerli konuklar, e, Sibel Hanım'a teşekkür ediyoruz ve gelecek programda tekrar sizlerle yeni bir konuyla buluşmak isteyeceğiz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun davetiniz için.
Ama ben Kültür Panosu'yla programımızı kapatmak istiyorum. Kitap, Falih Rıfkı Atay'ın bir kitabı var. Bizim Akdeniz diye. Akdeniz'i anlatan, naif duygularla yazılmış güzel bir kitap. Hatta İlber Ortaylı Hoca şöyle demiş. Sürükleyici, zengin, muhakkak okunması gereken muhtevası zıt görünme olaylara dayanarak tezleri savunan bir üslupla yazılmış bir kitap diyor. Evet, bu Bizim Akdeniz kitabını tavsiye ediyoruz. Sergi olarak da İstanbul'un tarihi yarımadasında model sergisi, dünyada ve sayılı Türkiye'de ilk olan İstanbul Sütlüce'deki Miniatürk'te sergilenmekte olan bölümler hareketli model, video haritalama ve sahne arkasını içeriyor. yirmi iki Temmuz saat onda. Ve şöyle bitirelim diyorum ben. Bulut mavi, deniz beyaz. Masmavi denizin çaldım mavisine fırçamı. Boyadım gökteki bembeyaz bulutları. Yıkadım fırçamı, çaldım beyaz kalan bulutlara. Boyadım denizin sularını. Bulutlar artık beyaz mavi, dalgalar mavi beyaz. Keyifle baktım denizin göğün rengine. Topladım boya sandığımı. Gidiyorum artık. Fırça benim, boya benim, keyif benim, kime ne? Tekrar görüşmek dileklerimizle.